Evet arkadaşlar, Ürü Gezer'le yepyeni bir videoda daha beraberiz. Ben Ömer. Bu salak Demir. Adını söylesen gerizekalı.
Aha, alttan yazmayı tercih ederim.
Al işte. Biz yeni köy bulduk gezerken. Minimap modu var bizde. Bir şeylere bakmadık daha doğrusu, demirciye falan. Onlara bakacağız şimdi videodayken. Emir gel sen al Demir.
Ben bakacağım lan. İlk ben bakacağım abi.
Ben buradaki potato'ları.
Oha da 3 diamond, oha. 4 iron 3.
Ne?
4 iron 3 tane şey. Benim şeyim dolu oğlum. Sadece iron'ları alıyorum ben.
Al. Ne çıktı ki başka?
Diamond 3 tane hem de.
Oha.
Oğlum bu demirci değil, elmasçı bu.
İşimize ya. <laughs> Hani demirci diyoruz, demirden başka şeyler de var yani.
Demir kılıç da vardı bir de.
Allah Allah.
Bende baya bir tahta var yalnız.
Ben buradaki tarlaları sömürüyorum.
Lan. Ben
Kızmayın. Aa, potato. Kutsal potato.
Ömer. Bu ya buradaki şeyleri ben şu şeyleri istemiyorum. Gravel'ları. Onları kıracağım.
Abi.
Uf, ne film çıktı be. Lan. Lag var.
Aynen öyle.
Şuraları toprak döşeceğim. Lan. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Olmuyor enchant. Çünkü kapattık.
46 tane potato'm var. Ama daha alacağım.
Ha ben hiçbir şey alamıyorum şu an. Hemen şurada flintler var, hepsini alsana.
Tabii alacağım.
Toprak da mı yok bende, yuh. Heh.
Benim oyun Türkçe'de.
Türkçe'de ise şey.
Daha doğrusu Hunger Games oynarken İngilizce oluyor. Bu serverda mesela neyin ne olduğunu falan anlamak için modlarla mesela oynadığımızda.
Ya çekil şuradan bir dakika.
Sen hangisisin ki? Seni göremiyorum ben.
Nasıl, ben normalim oğlum.
Göremiyorum ben seni. Görüm.
Şey yapacağımız evi. Oradayım.
Aynen buraya taşınabiliriz biz. Ben buraya spawn point attım. Emir gider oradan eşya alır. Ya da mesela ikimiz gideriz alırız eşyaları. Benim buraya spawn point olduğu için.
Başka yere de koyayım.
Benim envanter de oldu büyük ihtimal. Doğru ama.
Ya ah be, bir tane de olsaymış top.
Ben bu arada 9 tane diamond buldum. Yerde. Tabii ben de X olunca biraz kolay oluyor ama.
Ne?
X-ray modu vardı bende. Diamond buldum.
Öyle yapma.
Emrecan.
Oğlum hadi ya.
60 bir stack bir de 12 tane potato'muz var.
Bende bayağı şey var, tahta. Chest yapacağım ben şuraya, tahtaları koyacağım. Aslında backpack modunu da yapsaymışız.
Aynen backpack yapabiliriz. Bak o işe yarıyor. Emir buraya taşınacağımız için ekiyorum ben potato'ları. Havuçlar falan ekeceğim.
Ek potato'ları. Ya koy.
Biz nerede yaşayacağız bir onu belirleştirelim.
Ortaya şey mi koysam? Bunu koy.
Patates tarlası burası.
Lan.
Bura patates değil, potato tarlası olsun.
Nerede ya? Of. Crafting table. Hah.
Bura carrot. Yalnız oyun İngilizce değilmiş ha.
Evet, çok güzel bir fail.
Şimdi fark ettim.
Ya of, hiç sevmiyorum. Ya chestleri attım. Of. Ben hemen böyle tahtalar falan koyayım. Oh be.
Ben de şu an var ya ne çok şey var. Yemek.
Oyun kastı.
Yemek sıkıntısı yok da. Şimdi bu bölüm ne yapacağız?
<laughs> Yok işte.
Taşınacağız.
Ömer şey falan böyle tahtalı alet yaparken yani jungle'ları kullan. O daha güzel çünkü.
Jungle?
Hani orman ağacı olan.
Ha.
Biraz da nasıl desem kara.
Jungle Wood. Tam biliyorum ya. Jungle Wood keselim dedik de var ya bizde Tree Capitator her ne
Kaptitör. Evet. Devam et.
her neyse. İşte ondan var, bir kesiyoruz bir. Uf, süper oluyor yani.
Ulan eksik tahta çıktı.
Aynen senin kafanda da eksik tahtalar var.
Çok komik.
Ya, çok komik. 2 stack bir de 13'lük şey vardı lan. Tohum.
Ya! Ha iyi basmamışım.
Ne oldu lan?
Allah'tan tam şey koymuştum. Shift'e basarak.
Bizim yataklar nerede Emre? Emir?
Lan.
Sen eve gidip yatacağım, ben burada yatacağım.
Niye?
Spawn point'im burada da o yüzden. Eve gidip yatarsam şimdi evde olur.
Ha bir dur.
Ya bu villager niye giriyor? Öküz bizim evimiz lan. Bakayım hiçbir şey de vermiyor. Ha, öl. Öl. Ha.
Emir eve bir tane yatak koy bana. Sen git kendi evine.
Dur. Ben adam böyle yapacağım. Ben eve bak şimdi bütün eşyalarımı koyacağım, bir tek sword'umu alayım. Yok, bir tek kazma. Tamam. Her şeyi koyuyorum ben buraya. Az oyunun sesi çok açık bana. Şimdi fark ettim.
Al, iyice karanlık oldu.
Oyunun sesi full açıkmış ha. Ömer. Ya ben şurada kill çekeyim bir. Ya nasıl yazdı ya? Kill oh yeah. Lan kılıcım gitti. Heh. Hala iron pişiyor ya. 50 tane iron. Ömer ben böyle ilk madenleri alıp geliyorum. Ömer bir tane madenler chest yap oraya ben. Bak şimdi.
Abi yattın mı sen?
Yo.
Yat da bir de benim ah zombiler katliamına uğradım. Benim yatağım yok.
3.64'lük iron da geliyorum evet.
Salak.
Şunları alayım. Ha, pişmiş burada.
Yatağım yok diyorum. 11 damage vurdum.
Dur yatayım. Niye yatma? Ha, yattım ben. Bir dakika.
Abi kim kapıyı kırıyor ya?
Ömer yattın mı?
Yatmadım. Yatak yok.
<laughs> Ya of.
Salak. Ben serverdan çıkıp geleceğim. Yat sen olunca.
Oldu Ömer sabah. Ömer. Sabah oldu. Ömer.
Geldim geldim. Ya ben siz kalamıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz öyle. Çekiyor bana. Bir şey yazıyor ama. Heh. Şimdi gel benim buraya. Alın. Yere düştüm. 10 levelim.
Lan bir dakika, game mode yazıları falan her şey <laughs> çıktı. Sanış.
Neden game aldığımızı da söyleyeyim. Geziyorduk, bunu bulduk. Bu kadar. Yalan söyleyecek şeyimiz yok yani. Abi tavuk oldum.
O tavuk.
<laughs> Bağırma vurma, et çıkmayacak, vurma vurma.
Tavuk. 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 Chest yaptın mı abisi?
Bak sen oldun. Sen yapmışsın ya oğlum.
Ben mi? Hadi skinleri değişelim.
Hayır. Tabii ki de hayır. Hangisi bizim ev?
Aha o. Sağa dön.
Hangi, hep karıştırıyorum.
Yok. Oğlum burası değil ki bizim ev. Dur lan, nereye gitmişiz? Ha orada öbür tarafta. Toprak yapmıştım ben. Ha burası. Bak burası.
Hani neresi?
Buraya ev, ben buraya ev 2 diyeceğim.
Öbür evde kalsın, yıkmayalım.
Dursun bu zombiler.
Nerede? Oraya şey yapmıştın değil mi?
Ya bu çok kötü oldu.
İşaretlemiştin değil mi oraya?
Aha hepsi işaretli.
Abi ya ev nerede bulamıyorum.
Bir dakika.
Bunun etrafını kapasak mı ya? Ha, çok uzun sürer.
Neyin? Bakayım.
Abi bak TP atacağım.
At. Ben evdeyim. Ya of.
Buldun mu? Ha gördüm, tamam.
Tam çekecektim var bende. Seni.
Lan. Ha, blokla. Ben niye yokum? Benim chest'im niye yok?
Dur daha yapmadım. Blok chest'ini koyuyorum şimdi.
Wow, var ya benim jungle wood'ları falan kesemiyoruz.
Madenler diye chest koyuyorum şimdi.
Bak bak Emir bloklara bak şimdi bir bak bloklara nasıl olacak. Gördün?
Bir dakika, hemen chest'in üstüne ben de chest koyuyorum.
Gereksiz yap, hemen gereksiz yap.
Böyle koyuyorum ben chest'leri. Ben buraya, hayır buraya şey koyacağım. Dur.
Dur bekle, ben chest yapacağım.
Neydi? Madenler.
Madenler gereksiz de yapacağım.
Tamam bir dakika. Şimdilik bunlar öyle dursun.
Dur al ben. Bekle dur dur. Al.
Bir de toprak var mı? Bizim hiç toprağımız yok sanki. Ya harbi hiç toprak yok bizde ya. 15 tane 4 kaldı bende.
Abi benim bu yap.
Ne yok? Dur benim işte.
Baka giriyor. Çık.
Benim ha bu benim kendi chest'im.
Oğlum bu niye chest koymuyor lan?
Ne?
Heh, tamam. Nasıl oldu?
Abi önüne niye, buraya niye koydun?
Aynen oraya koymayayım. Dur oradakileri al. Kırama. Karda tek kalsın yeter.
Araya mı koyacaktın sen?
Yemekler chest'i de yap. Şimdi.
Hı, o zaman birleştirse miydik?
Maden. Maden yeri.
Şunları da sağda yazayım ya.
Şu Ömer yaz bir tanesinde.
Yok ki hiç daha. Abi bir dakika sonra. Bak soldakileri solda ya da sağdakileri sağda yalı.
Yemekler chest'i.
He?
Yemek.
Şun. Oğlum ses bir dakika tekrar söyle sesini çünkü arada böyle.
Yemek chest'i. <clears throat> Evet.
Yemek. Tamam.
Şuraya koy.
Tahta almamışım bir dakika.
Dur be. Maden, blok, Emir, Ömer, gereksiz yemek.
Of ya. Ha, stick. Çünkü şey yapacağız. Ay 9 tane yaptım ben.
Hadi.
Lan yanlış oldu. Lan.
Ömer yaz bari.
Of kötü durdu ama ya. Ortaya alırsın sen istersen onu.
Boş.
Ortaya alacağım ben hepsini daha güzel. Hepsini ortaya al. Yazını da ortaya al.
Yemekler nerede?
Üst gereksiz miydi?
Hayır, yemek blue. Abi yemekler için gerek. Ay Emir dediğimi yap.
Daha hepsini alamadım ki.
Tamam ben yaparım. Gavurun ne işi var lan burada?
Oğlum bizim ev lan bura. Aa köylü oldu.
Bak işte.
Ezik köylü.
Bak vurma, vurma bana vurma.
Oğlum bak vurduğun gözükmüyor zaten. Aa vururum.
Bak vurma. Çalışma masasındayım, vurma.
Tamam. Lan benim altıma attım. Lan girmeyin.
Al bu da gereksiz.
Ya oğlum ben bunların hepsini öldürürüm ha.
Bu da yemek chest'i.
Hani? Oğlum oraya koyma, şu tepeye koy.
Sen.
Bir tane bir chest'lik koy.
Hayır iki.
Oğlum ne yemek sanki çok yemek var. Şuraya bir bak. Şuraya koy bak. Buraya zıpladım yerin tam köşeye. Heh. Hepsi, ha, açılmaz oğlum o çünkü tahta var.
Bak şimdi bak yemek. Fırın.
Tahta var, açılmaz o. <laughs> Çok zekiyiz. Şurası da olmaz.
Ben de tahtayı kırarım.
Al işte. Aynen orası şeymiş. Koy oraya. Buraya da kıralım ki düz.
Yemekleri pişireyim ben bir. Fırın yapmamış adam gelmiş bize atar yapıyor burada.
Ya yapıyorum ben, sus. Hem chest'te vardı.
Ben
Ben yaptım. Yaptım, yaptım, yaptım.
Ben hepsinde fırın yapacağım.
Al, yaptım, yaptım, yaptım.
O fırın çok olsun, bir şey olmaz.
Tam iki tane koy. İyi, bak, hemen üstüne koy bir tane daha. Buraya böyle daha şekil durur. Şu araları da koy. Şey bir tane daha chest'e bak Ömer. Güzel dursun.
Sen yap.
Ha varmış.
Ha, ben bir tane var al.
Bende var, bende var.
Attım önüne.
Ben koydum. Bu ne?
Bak gel gel. Nereye koydun sen fırını?
Ha, onun üstüne koy. Ha. Bence de çok güzel oldu. Şu aralarda mı?
Sen de buraya koy.
Şu aralarına da mı koysak?
Ya bu gavurun ne işi var burada? Oo, tek attım lan.
Ya sen crafting table'lasın.
Yok.
Köylü kalmadı. Bir tane kalmış cahil.
Bir şey diyeceğim. Ha, ben yaparım.
Bu da 3 zümrüte bir tane flint and steel veriyor. Çakmak yani. <clears throat> Şu araları da koyalım. Bir dakika. Oy. Bura ne oğlum ya? Buraya koyma. Oğlum, burada kötü.
Onu kırma.
Kırdım. Buralar daha güzel.
Ya ne yaptın?
Burada daha güzel. Bak ne güzel oldu. Olmadı mı?
Kömür
Chest koyayım mı bir tane daha?
da. Ya kömür yok.
Var. Ha yokmuş.
Hani koy o zaman.
Dur ben kill çekiyorum. Bir dakika. Of ya.
Ne oldu?
Yok. Çay kaşığını duymadın mı sen?
Evet.
<laughs> Ses yaptım. Bu daha ne kadar şey var. Of. Benim chest'im daha bitmemiş ki. Çiçekleri sallıyorum ben ya. Kömürler. Aha. Bunu salla bir. İpi salla. Şunu al. Ha yemek. Yemekten bunu at. Çürük etleri salla.
Face'imi kapatacağım.
Niye?
Abi bir mesaj tutturdu, mesaj mesaj. Bak gıcık kaptım.
Diamond blokları alacağım. Alayım mı Ömer?
Al tabi lan, salak mısın? Onun için 9 tane şey harcadık.
Aa dur, arkadaki motoru. Motoru almayı unutuyordum bak. Aslında bunlar burada mı dursa? Ömer. Burası daha düz bir de. Ömer. Bir dakika lan.
Heh.
Ben şöyle bir şey yapacağım. Portal Gun'ın eşyalarına bakacağım. Onunla yapacağım. Nerede? Aa bayrak. Bir dakika. Bayrak nasıl yapılıyormuş? Aa kolay.
Bana şey lazım. Ne lan? Vurmuyor.
Bir tane mürekkep şey normal flak ha. Kolaymış be. Çok ha. Neyse kolay. Çok zor değil. Şimdi nerede? Ha. Ömer bizim şey lazım nedir? Nedir star? Nedir yıldızı lazım.
Aynen. Oradaki nedir de sök getir. Bekle ya, ben sana bir tepe alayım.
Dur ya. Ben evdeyim ya. Ha zor kill çeker. Ha ama sen dur ya sakın. Ha spawn point'in var değil mi senin? Bir dakika.
Evet.
Ömer 19.
Ben şeyi kırayım.
19 dakika. Pardon.
Kaç dakika?
19.
Abi bizim... Abi, sen buradaki hiçbir şey yapmamışsın ki.
Bir dakika ya.
Buradaki eşyaları taşıyalım öbür tarafa. Bölüm bitirelim.
Bir dakika biz şimdi coal fabrikatör mü yapacaktık? Onu yapalım biz bence hemen. Ömer yapalım mı? Cool.
Yap.
Ha coal generator. Çok cool ya. Uf. Aynen. Tamam ben yapıyorum hemen. He, burada hiçbir malzeme. Ha bir tin var. Iron var. Kızıltaş. Bir dakika. Ha, alüminyum lazım. Ömer öl. Ömer öl.
Öyle mi?
Oğlum öbür tarafa git.
Yatakları aldım dur.
Tamam git öbür tarafa bir. Şu eşya aleti yapalım hemen.
Bana şey ver.
Ne?
Kömür at kömür.
Kömür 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 al.
Tamam ben gidiyorum.
Tamam öl hadi. Öf, çok cahilsin keşke ölsen. Öldü mü?
Öldüm bile. Ah! Yerin dibine altına girdim. Gel hadi, ben yatakları almıştım Allah'tan.
Doğdun mu? Geliyorum. Geldim.
Gel gel.
Hı. Nerede?
Cahilsin kendisi. Abi ben yerin dibine girdim. Şimdi çıkarım.
Of bu köylüler girmesin biz. Ya 2 emerald'a bir deri şey mi verilir? Al işte. Kaç tane köylü oldum. Hepsi farklı.
Bizim ev nerede?
Farklı alet veriyor ya.
Emre, Emre dedim ya.
Of zombiler salır.
Emir gel. Eve gel eve.
Evdeyim.
Abi şu evi geri... Bu kim?
Lan benim. Benim oğlum dönüşüyorum işte dur.
Ha. Bir iki dakika şu yatakları koyayım ben.
Koy.
Çık.
Ha o tarafa koy. Benimki? Ha. Ya kapının önüne niye koyuyorsun?
Ben yattım, çabuk yat.
Ha sana geldi yatağım.
Çabuk.
Yatağım sana geldi.
Ya al işte ya.
Koy hemen yanına koy.
Nereye koyayım söyle.
Hemen yanına koy şunun. Bitişik koy. Ya yatağa yat.
Cahilsin, keşke ölsen. Ya gitsin.
Uf duvar.
Hadi.
Oğlum duvarın tepesinde bir dakika. Üstünde şey mi var? Burada havada kalıyor. Heh. Tamam. O sabah olsun. Şimdi Ömer bana maden. Aa abi bu ocaktan şey açılmıyor bu sefer de. Ocak, tepedeki ocakları kıracağız.
Kır sen şu skeletonu öldüreyim. Çıtırtıcı. Sen benim ekinlerimin üstüne basarsın ha.
Şimdi bir dakika. Gereksiz hangisiydi? Heh. Dur. Yemekler nerede oğlum? Aa, kafam karıştı.
Ananın zombi diye. Zombi villager lan.
Evet olabilir.
Küçük.
Ya bu yemekler chest'i ne koydum?
Ama küçük. Ama bebek senin gibi.
Tamam sus. Bunları koyalım bir. Gereksiz.
Şu demir parmaklıkları alayım bol parayla.
Madenden.
Bu da gitti.
Şimdi alüminyum. Heh, 3 tane kablomuz var. Nerede alüminyum? Tamam. Bu tim, bu alüminyum. Bir tane ocak. Aa, nasıl, bir dakika tekrar bakayım ben. 3 tane de copper, tamam. Tamam yapıyorum. Okey. Ha, iron yanları doğru, alüminyum değil. Tamam yaptım Ömer.
Çok cahilsin, keşke ölsen.
Bak yaptım, elime bak. Nereye koyayım?
Bak ne?
Makineyi buraya mı getirelim?
Makine odası var.
Ne?
Ben makine odası yaptım ben. Demirci. Demircinin içine ettik. Bekle.
Oğlum burası küçücük şey ya. Büyük bir yer lazım.
Burada küçük. Gel gel buldum.
Aynen ben de bunu diyecektim tam. Lan. Of çok büyükmüş ya.
Kır şunları.
Kır şunları. Burası tuvalet mi lan? Heh. Kır. Koyuyorum.
Koy.
Koyuyorum bak.
Koy be.
Koy.
Koy diye bitir.
Koydum ya, yeter. Tamam.
Bitiriyorum.
Şimdi.
Evet arkadaşlar, modlu survival'ı
Hayır bir dakika dur. Silikon ore var mı?
ben sana vermiştim.
Bir tane var. Neyse bitir.
Evet arkadaşlar, modlu survival'ın 3. bölümünün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.